Merhabalar gençler, ben Okan. Yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber yeni kahraman yarışında e, ilerlemek için sizin sizlerin ilerlemesi için taktikler vereceğim gençler. Kahraman yarışına ilerleyeceğiz. Daha hiç açmadım. Sizlerle birlikte sıfırdan başlayacağız. E, on gün boyunca kahraman yarışı on gün sürüyor biliyorsunuz gençler. on gün boyunca kahraman yarışında devam eden videoları istiyorsanız, taktikler istiyorsanız, kahramanı almanız için kolaylaştırılacak taktikler istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın gençler ki bildirimleri de açın. Video attığım takdirde hemen şey yapabilirsiniz. Bu videoyu şu anda e, şey olduğu zaman takdirde çekiyorum. Kahraman yarışının geldiği gün çekiyorum. Aşağıya size bir tane site bırakacağım gençler. deetlist nokta com. Oradan tur takibi yapabileceksiniz. Nasıl bir site olduğunu da birazdan açıklayacağım sizlere. Video içinde kullanacağız. Orada da göreceksiniz. Şu an video biraz kasıyor. E, ama kasmazsan beni çok mutlu edersin. Şimdi bak. Diyor ki bunu be- edinmek için ejderhalarını besle diyor. Ve biz şu an bunu direkt alabileceğiz. Hemen bin yedi yüz taş yükledim gençler, görüyorsunuz. Abi şu şeyleri toplasak iyiydi fakat birazcık kasacak. O yüzden kusura bakmayın. Dediğim gibi ee, o yüzden hani neden toplamıyorsun diye soracak olursanız gençler, şeyden dolayı toplamıyorum. Efendime söyleyeyim, bakın şimdi verecek, bekle abi, dört tane vermesi gerekiyor. dört taneyi alacağız buradan ve arkada zaten vantilatör çalışıyor şu anda. Ses geliyorsa kusura bakmayın, affedin gençler. Umarım sesi gelmiyordur çok fazla bir şekilde. üç verdi, dört aldık. Birinci turun birinci etabını geçmiş bulunuyoruz şu anda. Biraz yakınlaştıralım ki kasmasın. Şunu da edinmek için altın topla diyor. Hemen şuradan altın topluyoruz gençler, görüyorsunuz. Altınları veriyorsunuz, alıyorsun abi. Bunu edinmek için yiyecek topla diyor. Hemen burada ben daha önceden verdiğim yiyecekler var. dört tane topladık. Bunların hepsini verecek zaten yüksek şey olduğumuz için. Bunu edinmek için tekrar eşyalarını besle diyor. Hemen tekrardan devam ediyoruz. Bakın video için bin yedi yüz taş yükledim. Siz sadece videoda sıkılmayın. E, videoda biraz eğlenebilin diye gençler. Bunu direkt alabiliyor muyuz? Bakalım hemen. E, buna, bundan beş tane verecekmiş gençler. Bakın şimdi beş tane alacağız. E, ben bunu yirmi seviye yapayım. Bak yirmi seviye yapacağım. Sadece bana beş tane verecek. Bakın veriyor. E, verecek de ama sadece beş tane alabileceğiz. Bunu nereden biliyorsun diye soracak olursanız gençler, açıklama kısmında site var. Siteye girip oradan görebiliyorsunuz. Mesela şu an beş tane verdi, devamını vermeyecek. Bakın gençler. Ne diyor? Burada beş dakika beklemeniz gerekiyor ki bir tane diğerini alasınız gençler. Havuz şu an beşmiş ve bizden altı tane istiyor. E, şu an vermiyor, bak görüyorsunuz vermiyor. Şu an beşte kaldı. E, vermiyor, hatta yirmi yapmama gerek yok. Siz bekletmeme gerek yok. Şuradan görüyorsunuz abi. Bak beşte kaldı. beş dakika bekledikten sonra tekrar alabiliyorsunuz gençler. Bilginiz olsun. Bu arada bunlar ne olmuş abi? üçüncü tura kadar falan gelmişler. Eee kahraman yarışı için diğer videolarda da falan diğer türde videolarım da var. O kanala gidip izleyebilirsiniz. Şimdi kahraman ödüllerinden bahsedecek olursak biraz gençler. Doğu çok iyi oldu. Efsane takas özelliği çok iyi oldu. Bununla e, iki kat bak. Gençler burada görüyorsunuz, şu anda görüyorsunuz. Buradaki süre içi, bu süre demek süre et, et, etap demek. Bu etaba geldiğiniz takdirde belirtilen bir, bir süre var. Şurada belirtilen bir süre çıkıyor gençler. Şurada belirtilen bir süre çıkıyor. Orada anda tamamlarsanız, oradaki belirtilen süre içinde tamamlarsanız gençler o ödülden iki kat veriyor. Mesela on beş tane veriyorsa otuz tane verecek. otuz tane veriyorsa altmış tane verecek. Efendim söyleyeyim, bir tane veriyorsa iki tane verecek falan filan. Ve şunu bir açıklık getireyim gençler. Kahraman yarışından sadece bir tane kahraman alabilirsiniz.
Yani şu kahramandan bir tane alabilirsiniz. Ya beşinci tura gelin, bak beşinci tura ve üstüne çıkıp da birinci bitirmek ya da on beşinci tura ulaşıp isterseniz sonuncu bitirin, fark etmez. Yani hem on beşinci tura ulaştım hem birinci bitirdim falan filan yok gençler, bilginiz olsun. Yine her şekilde bir tane alıyorsunuz ve yarış bittiğinde ödül alabileceksin yazıyor şu an burada. Fakat on beşinci tura ulaştığınız takdirde alacaksınız. Bilginiz olsun. Yine böyle bir bilgilendirme yapmak istedim bilmeyen arkadaşlarımız için. Bunu ve size diyor ben bir taş vereceğim buradan, savaşları kazan diyor. Hemen şu şekilde savaşta gidelim ve sizden istediğim tek şey şu gençler. Ee, buradaki savaşlarda çarkları kullanın gençler. Çarklarınızı buradaki savaşlarda kullanın. Yani bu şekilde verilen savaşlarda kullanın ki en fazla hızlı süre atlayabileceğiniz savaşlar bunlar olacak gençler. Dilim damağım kurudu, bir dakika. Mesela şöyle göstereyim. Ee, savaş diyor. Burada iki var mesela. Burada üç diyor. Burada dört diyor. Direkt bitirmeyin. Girin buraya. Bakın hangisi daha az taş istiyor. Ona girip onu kullanın gençler. Benden size bir tavsiye. Sadece ben bin yedi yüz taşım var. Benim için fazla fark etmez tabii ama yine ben size e, videoda olduğundan dolayı bu şekilde yatırım yaptım. Siz izlerken keyif alasınız diye yaptım. Şu an birinci tura ulaşmış bulunuyoruz. otuz taşı buradan kafa rahat bir şekilde almış bulunuyoruz gençler. Dediğim gibi otuz like şerefine üç yüz like istiyorum bu video ki on bir gün boyunca daha fazla video gelsin. Şimdi burada sekiz tane istiyor abi. Bak sekiz tane istiyor. Muhtemelen burayı çoğunuz geçmiştir. Ben şu an siteden bakıyorum. E, siz farkında değilsiniz. sekizden sekiz tanesini de alabilecekmişiz gençler. sekizin sekiz tanesini de alabilecekmişiz. Tek seferde bilginiz olsun. Hemen geliyoruz buraya. Bir tane verdi, iki tane verdi abi. üç tane, üçüncüyü de aldık. Ver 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 abi. Bekletme. üç oldu. Değil mi? üç olmuş. dört oldu. Sağlam verdi bir tane. Evet beş oldu. altı oldu. yedi oldu. sekiz oldu ve bitti. Şu an sekizde sekizde almış bulunuyoruz. Çünkü havuz yeterli sayıda olduğunu düşünüyorum. Bu ne demek için yiyecek topla diyor. Bu ne demek için altın topla diyor. Hemen şu şekilde altınları toplayalım ama birazcık bak görüyorsunuz ki bilgisayar şey olduğundan birazcık kasıyor. Şu an altın dolu bitti mi? sekiz olmuş. Şunları almaya devam edelim abi. Ver ver zaten altını. Hemen bakalım. Bu da olmuş abi. altı tane yiyecek topla diyor bize şu an. Burada beş tane var. Hemen bunları alacağım ben. Beklemeyeceğim gençler. Dediğim gibi artık bir sonrakinde verirse eğer. E, buradan bir taş vereceğim. Bitireceğim ben. E, veriliyor fakat şey olmadığından ötürü beklemeyeceğim şu anda. Lig savaşı kazan diyor. Hemen geliyoruz buradan bir tane lig savaşı kazanıyoruz. Dediğim gibi bakın çok hızlı bir şekilde e, site takibi yaparak buradan turlara atlayabiliyorsunuz. Ve yaklaşık hani bir hafta içinde beş altı günde falan on beş bin lira çok rahat bir şekilde ulaşıyorsunuz gençler. Eskiden ulaşmak daha kolaydı çünkü yarışlar elli turdu. E, şu an otuz tura düşürdüler. E, dediğim gibi ama e, maksimum on altı on yedi tur e, kasılıyor. Taş basmadan maksimum on altı on yedi tura, on yedi tura kadar gelebiliyorsunuz gençler. Ki ben kendi hesabımdan bahsediyorum şu anda. Sizlerin hesaplarının seviyesi düşüktür falandır filandır. Oralarını, oralarını bilemem gençler. Şimdi bu ne demek için yiyecek topla diyor. Burada savaş diyor. Biz savaşma girmeden önce ne yapalım biliyor musun abi? Bakın bunun taktiği bu zaten şey oluyor. Buraya geliyorsun tamam mı abi? Hepsini en aşağı veriyorsun. Hepsini en aşağı veriyorsun. Bu birazcık sürecek. Ee, bir de otuz tane falan sürebilir. İsterseniz burayı Geçebilirsiniz. İsterseniz muhabbetime doyum olmadan, e, doymadan, yani doyum sağlayamadan izlemeye devam edersiniz. Gençler şu an videoda altı dakika olmuş ve hala videoyu beğenmeyenler var. E, bir süre bunu söylemeye devam edeceğim gençler. Çünkü e, videolara like sayısı azaldı. E, bir ara çok güzel aktiflik vardı. yüz seksen yüz doksan like kadar falan çıkıyorduk. Ama e, birkaç tane videoda altmış yetmiş like oldu. Şu an yüz like'ı zorluyoruz falan filan. E, sadece aktiflik olmak olması adına beş yüz altı yüz video izlenmiyor, izleniyor. Bir, def, bir daha defalar söylemenin bir anlamı yok. Daha fazla söylemeyeceğim zaten. Lütfen aşağıdan bir like bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz kankiler. Şimdi ee, dediğim gibi bu arada Instagram'dan çok fazla mesaj geliyor. Yani aklınız hayalinizi alamayacak kadar çok fazla mesaj geliyor. Yemin ediyorum size hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediklerim oluyorsa da gerçekten kusura bakmayın gençler, göremiyorumdur. Ee, günde rahat yani on on beş kişiye falan yazıyorum. Çok samimi bir şekilde söylüyorum bunu. Orada olmaya devam etsin. Bir zaman gelelim buradan savaş yapalım abi. Dediğim gibi bakın e, hızlı bir şekilde her şeyi göstereceğim size. Bak beni izle. Ya beni izleme aslında. Söylediklerimi söylediklerimi uygula. E, kafan rahat, bedava kahraman al git abi bak. Bu kadar basit. Kahraman almanız için size yani bin yedi yüz taş yükledim. Ben video dışında hiçbir taş kullanmıyorum size. Yemin billah ediyorum bir taş kullanmıyorum ya. Sadece video içinde kullanmak için yükledim bu taşı da. Dediğim gibi e, öyle. Tekrardan video beğenin, beğenin demeyeceğim artık. Şimdi bakın abi yedi tane topla diyor. Ve buradaki bizim havuzumuz kaçmış abi? Bakalım hemen bir. Havuzumuz altıymış. Bize altı tane verecek buradan. yedincisini vermeyecek. Hemen şu şekilde toplayalım bakalım verecek misin buradan bize? Şu anda verdi mi? Bir tane verdi. Tekrardan topluyorsunuz. otuz saniyede bir onu oradan toplayabiliyorsun. Ben şunları birazcık toplayayım mı ya? Altın toplama şeyi yoksa toplayacağım bir saniye. Bakalım burada yok. Orada yok. Ee, havuz mavuz diyor orada. İki tane var diyor. Çıkartabiliyor. Şu an internetten bakıyorum gençler. Şu an bak fark ediyorsun bak. Beyaz oldu şey oldu. İnternet sitesine giriyorum bakıyorum. Ee, üçüncü tura geçtiğimiz takdirde oradan altın toplamamızı istiyor. Fakat e, video kadar uzun sürer mi bilmiyorum. E, video uzun tutmak istiyorum açıkçası. Biraz üçüncü tura falan. Nerede sandık veriyordu bunu? Nerede yumurta falan veriyor? Ha bedava döndür var açıkçası. Onu döndürürüz. Tur ödülleri diyelim. Çok nadir yumurta sandığı diyor. Bu tura geçtiğimiz takdirde çok nadir yumurta sandığını alabileceğiz. Ve bu arada e, bir önceki etkinlikte şanlı efsane sandığından bana şuradaki ejderha çıktı gençler. Şu çok boyutlu ejderha çıktı. E, bu gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Bakın ama hepsine bak. Bak full altın dolu şu an toplayamıyorum. Bak full altın dolu toplayamıyorum. Çünkü etkinlikte verecek. Etkinlikten toplamamız gerekiyor. Şu an gerçekten biraz bilgisayar kasıyor gibi geliyor. Ama dediğim gibi abi bak şu an vermedin. Niye vermedin? Sen çok canını sıkmaya başladın şu anda. Bak videodayız. Şöyle bak yakınlaştırınca, yakınlaştırınca F P S kendine geliyor. Görüyor musun bak? Uzaklaştırınca hepsini kapsamak istediğinden ötürü şey olmuyor. Bu arada e, spor kanalı açmayı düşünüyorum gençler. Hani zaten düşünüyordum ama bu aralar çok e, heveslendim. Açsam izler misiniz? Destek sağlar mısınız? Destek sağlarsanız yorum kısmına belirtin. Aç abi deyin. E, açacağım ben de, bilginiz olsun. Çekilişi soruyorsunuz. Çekiliş de çok yakın bir zamanda açıklanacak gençler. Açıklamaya çalışıyorum. Fakat e, hep bir sıkıntı çıkıyor. Müsait olmuyorum. İşte canlı yayın açacağım. E, kamera yok. E, canlı yayın açmadan şey yapmak istiyorum. Instagram'dan yayınlayayım. Açayım diyorum canlı yayında. E, herkes diyor ki herkesin Instagram'ı yok falan filan muhabbeti oluyor.
Yani şimdi kafada bir şey kalmasını da istemiyorum. Anladınız mı gençler? Ee, açıkladıktan sonra çekilişler hala açıklamaya devam edecek bu e, kandırmaca veya bir şey çekilişlerden beni bilen biliyordur. E, bin yedi yüz taş yüklemişim sadece sizin için. Yani bana oradan üç kişiye e, üç yüz taş almak ne olacak ki? Ne olabilir ki yani? Ee, dediğim gibi ama oyuna para yatıramayan kardeşlerimiz için biraz sıkıntı oluyor açıkçası. Şimdi sen bana buradan vermeyeceksen ben çok e, kötü bir şeyler yapacağım. Sen taşla geçeceğim yoksa. Bana şu an buradan vermen gerekiyor. Sen hepsini bak, bir tane verdi, iki tane verdi, bir tane daha ver lan, bir tane daha ver lan. Vermedim ben. Kaç oldun şu an? beş oldun mu sen? Kaç olman gerekiyor? yedi oldu. beş taş verelim mi? Bir, bir tane daha bekleyelim. Ondan sonra bir taş vereceğiz. Bir tane. Şu an beş taş istiyor. Bir tane daha çıkartırsak da bizden şey verecek. Bak. altıda altı mıydı? Kaçtı lan? Bir saniye, bir dakika. yedi, bir tane daha verecek sadece. Bir tane daha vermeni istiyorum. Bir tane daha ver. Gidelim. Kafa rahat olsun bak. Burada beklerken like atın. Çok söylüyorum ama like atın gençler. beş yüz oğlum, beş yüz like çok ya. Neyse, canınız keyif alıyorsanız like at abi. Key-, beni izlemekten keyif almıyorsan like atma ya, sıkıntı yok. Canınız sağ olsun sizin. Bu arada dediğim gibi Instagram ve Facebook linklerim açık. Bir tane ver, tamam. Bunlardan vermeyecek zaten. Instagram ve Facebook linklerim açıklama kısmında mevcut. Bir şey sormak isterseniz oradan bana iletişime geçebilirsiniz. Bak burada beş taş istiyorsun, şu an bir taş istiyor. Şimdi bu ne demek için ejderhaları besle diyor. Ve bu ne demek için ejderha öğret diyor. Ejderha besleden sekiz tane alabileceğiz gençler. Maksimum sekiz tane alabileceğiz. Şu an havuz sekiz taneymiş. sekiz tane aldıktan sonra otuz sekiz dakika beklemeniz gerekiyormuş. Aynen abi. otuz sekiz dakika bekledikten sonra diğer ikisini alabiliyormuşsunuz gençler. Bilginiz olsun. Şimdi bak, bak ben yirmiye kadar besleyeceğim. Şu an veriyor bak, takır takır veriyor değil mi? Görüyorsunuz bak, vermeyecek bundan sonra. Seyret. Vermeyecek abi çünkü havuz var. Havuz muhabbeti var. Bu hile değil. Sadece bir bilgilendirme. Hani boşu boşuna denemeyin, boşu boşuna yemeğiniz gitmesin. İşte efendime söyleyeyim, boşu boşuna hani alarm kur, tamam mı? Alarm kur ki de otuz sekiz dakika sonra toplayacağım de rakiplerin önüne geç. Bak şu an sekiz tane verdi bak, bakmadan söylüyor. Bak gördün mü? sekiz tane verdi abi. Bunu, bunu ödemek için ejderha öğret diyor. Bizim burada iki tane ejderhamız var hala hazırda. Hemen buradan ejderhaları çık. Aa, şimdi o zaman ne yapalım? Biz buradan çıkartalım abi. Asyalı ejderha çıkart diyor. Bunu burada koyalım abi. Ejderha öğret bu değildi galiba değil mi? Yok şeydi. Aynen bu yumurtadan çıkart oluyor. Ejderha öğret diğeri kuluçkadan çıkartacağız. Bakalım neler vereceksin bize. Şimdi buradan bir tanesini vereceksin zaten galiba değil mi? Ne verdin buradan bize? Acılı ejderha var. Çok saçma bir şey verdi. Buradan geliyorsun abi, tamam mı bak. Buradan. Aa şey vermedi bana oradan. Neden vermedi? Bir dakika dur. Ee, çiftleştirme şeyi ver. Ne oluyor lan? Oyunu kapattım ben. Çiftleşme şeyi vermedi oradan bana. Aa niye vermedin ki sen? Neyse taşla şey yaparız artık onu. Buradan da bunu çıkartalım. Ya bunu ejderha çıkart görevinde yapsak daha güzel olurdu. Ama dediğim gibi şu an onu ben bekleyemeyeceğim. Buradan verecek misin bana bir şey? Buradan ne verdin? Abuk sabuk bir şey verdi ya. İki tane oldu mu bu bu arada? Yok, bir tane olmuş. Yedi taş vereceğim. Beklemeyeceğim. Hiç beklemeyeceğim. Dediğim gibi videoda harcamak için aldık zaten. Hemen buradan talep edelim bunu. Ee, ne vereceğim? Olmayan bir şey versin vardı. Olmayan bir şey versin. Şaka ejderhası. Şaka yapıyorsun ya.
iki yüz elli like gelir mi? Gelmez. iki yüz elli like çok zor. Beni seven iki yüz elli kişi var mıdır acaba? Varsa like atın lan. Harbi diyorum like atın ya. Abi bak like attığınız zaman motive oluyorum ben. Ciddi söylüyorum, bunu bu kadar fazla söyleme, söyleme diyorsunuz ama hani videoda konuşulacak, söylenecek şeyler de sınırlı. Yani bir yerden sonra kesiliyor. Ee, on bir tane oldu. Bunu edinmek için yiyecek topladık. sekiz tane daha yiyecek toplayacağız. Buradan niye vermedim ki ben bunu? Bilgisayar kasmasın diye verdim. Bunun farkındayım ama. E, biz şunları toplayalım abi. Yukarıda var zaten bizim toplayacağımız şeyler. Şunlar en azından şuradayken bir bilgisayar kasmasın abi. Bak ne kadar rahatlıyor görüyor musun? Ve seksen dokuz seviye olduk gençler. Ne veriyor bana buradan? Antik büyü ya, onu bir geçsen ya. Hadi bir yürü git ya. beş yüz elli taşa ben ejderha alacağım ha. beş... Abi şu saçmalığa bak, bir de bir şey göstereceğim. Bekle bekle Allah aşkına. Şu geldi mi toplayalım şunu. Gelmemiş dur. Şunları bir toplayayım abi. Şuradan bilgisayara bak kendine geliyor görüyor musun? E, çünkü çok fazla içerik oluyor. Onları indirmeye çalışıyor. Aynı şekilde telefonla böyle. Oyuna girmeden önce yukarıdaki bildirimleri falan temizleyin gençler ki e, size kolaylık sağlasın. Bak mesela şimdi ne kadar rahat hareket ediyor görüyor musun? Çok hafif donma var. Bak hemen tık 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 topluyorsun buradan bak. Bir ellilik otuz saniyede kaç tane verdin abi? Vermedim mi şu an hiç? Gerçekten ciddi misin? Vermedi. Şu an bunun hepsini alabiliyor muyuz biz? Hemen ona bakalım. Üçüncü tura geçiyorum ben buradan. Üçüncü tura geçtim abi. Bundan sonra iki tane, iki tane lig savaşı verecekmiş. Bunu bitirdiğimiz takdirde iki tane lig savaşı alacakmışız gençler. İki tane lig savaşı zaten hakkımız var. Ee, şu an ben bunu vermeye ihtiyacım yok. Dediğim gibi o savaşlarda vereceğim onu. Bilginiz olsun. Siz de öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. on gün, on gün boyunca bakın on gün on üç saat var. on gün boyunca aralıksız bir şekilde yani en azından iki günde bir veya her gün elimden geldiği kadarıyla video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hemen topla abi, topla topla topla. Vermen lazım ki bak video çok uzamasın. İnsanlar sıkılmasın. Video on üç buçuk dakika olmuş bile. Ama dediğim gibi benim buradaki amacım siz yemek yerken işte ne bileyim efendime söyleyeyim sabah uyandınız kafanızı esiyor falan filan gelip burada ben, beni izlerken keyif alın abi. Bu oyunun izleyici kitlesi çok farklı. Hani e, çok farklı WhatsApp gruplarına girdim. Çok başka ittifaklara girdim. Adamlar kırk elli yaşında oyun oynuyor. Kadınlar oyun oynuyor. elli, hani kırk beş elli yaşında kadınlar falan var bu oyunu oynayan. Hani küçük çocuklar da oynuyor. Açıkçası ben bu oyunu pek anlamış değilim. Ee, çok fazla e, şey hitap kitlesine sahip insanlar var. Mesela benim YouTube kanalımın analizlerinde en fazla on sekiz ve yirmi dört yaş aralarında şey var gençler. Ee, bunu da isterseniz Instagram'dan paylaşabilirim. Fark etmez. Ee, inanmayanlar varsa. Hani benim e, şu an şeyimde çocuk kitlesi çok az. Fark ediyorsanız benim videolarım beş yüz altı yüz izlenmesine rağmen çok az kişi yorum yapıyor. E, çok az kişi dediğim yani yine elli altmış tane yorum falan var yani. E, yüzde on beş yirmisi falan on sekiz yaş altında falan. yüzde on beş yirmisi kaç oluyor işte bin ise iki yüz falan kişi falan on sekiz yaş altında. Geri kalanlar yüksek yaş. Yani ben burada bunları izlemiyorum abi. Hiç gerek duymuyorum. Çünkü buradan veriyor sana on beş bin yemek veriyor. Gerek yok. Gereksiz internetini yiyor hem falan filan böyle fıstık bir şeyler. Şimdi buradan biz ne yapabiliriz abi başka daha? Şu an bak verdiği taşın eksiye bile geçmedik daha. Ve kaçıncı tura geldik? Ve şu an on dört dakikada on beş dakikada falan beş dakikada bir tur atlıyoruz. Bak fark ettiniz mi? üçüncü tura geldik de on beşinci turdayız daha bak. on beşinci dakikada üçüncü tura geldik.
Bu şekilde çok hızlı tur atlayabiliyorsunuz. Ben daha ne yapayım, nasıl göstereyim size? Bak abi tüm taktikleri veriyorum. Buradan çiftleştirmeyle mesela toprak, toprağı çiftleştireceksin abi. Bu kadar basit bir şey yani. Hani sen burada bunu yapıp yapamayıp e, işte abi nasıl yapıyorsun falan filan diyorsan benim sana burada yapacak bir şeyim yok gerçekten. Bak çıkıyor, hala çıkıyor. Ee, şunu da bu turu da bitirelim. Ondan sonraki lig savaşları var. Onları da yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş videonun sonuna geliriz gençler. Son e, adımları oynuyoruz şu an. Aa, burada da şey Dragon ejderhası varmış. Onu da çiftleştirelim. Bak, neyi çıkartsak buradan? Neyi çıkartsak? Şunu çıkartalım mı? Yok ya da şunu neyi çıkartalım? Şunu çıkartalım hadi gel. Deniz atı ejderhası bende var mı? Var. Varmış abi. Geç buradan. Ne vereceğim bana buradan? Ama bunu şeyde mi alsak? Yumurta çıkarttı mı alsak? Hani yumurta çıkarttı almak daha mantıklı. Yumurta çıkarttı almak daha mantıklı. Ben şu an niye onu sattım? Niye çıkarttım? Bilgisayar kasma. Kasma beni sinir. dört tane daha ver gideyim ben. dört tane daha ver gideyim ben. Vermen lazım ama senin ya. Vermen lazım ama senin ya. Ve e, bundan sonraki oyunlarda, yani bundan sonraki e, kahraman yarışının videolarında buraları hızlandırmamı ister misiniz? Yorum kısmına belirtin. Fazla mı sıkılıyorsunuz yoksa sohbetim, sohbetim hoşunuza gidiyor mu? Bu arada klanda boş yer var mı şu anda? Hemen bakalım. E, Yusuf Sürücü adlı arkadaşımız var. Şu an klan boş mu? Bilmiyorum. Şu an beşinci seviyeye kadar gelmişiz. altı çok zor. Şu an profiline bakalım bir kardeşimizin. yirmi K usta pana varmış. Klan boşsa alacağım. Şu an klanda kaç kişi olduğu gözükmüyor. Ee, klan boşsa gel kardeşim. Klan boşsa bakalım boş mu? Şansına küs dediğim gibi. Bu şekilde. Ama siz yine klan doluysa bile buradan gelip istek atabilirsiniz gençler klana. Bilginiz olsun, ben burada klan boşaldıkça buradan arkadaşları klana almaya devam ediyorum. Ee, şansınızı deneyin. Kimseye atmıyorum. Klanda, e, klan oyunlarında aktif olduğunuz sürece kimseye atmıyorum. Buradan verdim bana artık. Sen vermedin. beş taşa bitireceğim artık. Ki video daha fazla uzamasın. Sizi fazla daha fazla sıkmak istemiyorum. Buradan gelip e, lig savaşlarını yapalım abi hemen. Tamam de. Buradan Çekoslovaçyalı bir kardeşimize selam olsun. Ne alaka bilmiyorum ama dediğim gibi. E, Bits geldi. Bits'i bitireceğiz. Bits'i bitireceğiz. İlk hamle vurduk. Buna vuracaksın sen. Yok buna vurdum. Kaç k vurdu göremedim biliyor musun? Bu arada baby face daha fazla yakışıyor yoksa sakallı halim mi? Yorum kısmına belirtmeyi unutmayın gençler. Kestim bu arada bir önceki videoda biliyorsunuz. Çok yakışmış falan diyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Selamlar yolluyorum buradan. Şimdi e, evet. Şimdi buradan peki gençler Instagram'dan e, sporla alakalı bir şeyler de sormak istiyorsanız açıklama kısmında linki mevcut. E, sadece şey şart değil. E, herhangi bir şekilde şey yapmanız şart değil. Oyunla ilgili bir şey sormanız şart değil. Bilginiz olsun. Ama ona da vurmazsın Ulu Kalkan. Bak şimdi. Sitenin kalkanı var ya mesela. Ama bu hasar vurmuyormuş ki. Kalkanı vurmuyormuş. Hasar ona. Neden böyle yaptın? Baba sen bana. seksen K vurdu. Bu aralar gerçekten çok hızlı ilerliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gençler destekleriniz hani muazzam ötesi. Yani Söyleyecek kelime bulamıyorum. Gerçekten söyleyecek kelime bulamıyorum. Dediğim gibi umarım beni izlerken keyif alıyorsunuzdur. Tek temennim bu gençler. Sizi video izlerken eğlendirmek. Başka hiçbir şeyim yok. Ben bu videoyu atacağım, renderlayacağım falan filan. Bir şeyler yapacağız. Attık. Şimdi ve baktığım siteyi açıklama kısmına koyacağım gençler. Oradan bakmayı, takip etmeyi unutmayın. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa açıklama kısmında ee, dediğim gibi Instagram linkim var. Oradan bana iletişime geçip sorabilirsiniz. Şimdi bak yiyecek topla diyor. Burada kaç tane yiyecek veriyorsun sen bana şimdi? Ee, bakalım dokuzda dokuz toplayabiliyor musunuz gençler? dokuzda dokuz toplayabiliyor musunuz? Bu savaşı yapalım. Bu savaşı yapalım, ondan sonra videosuna gidelim. Artık e, kalanını da bir sonraki videolarda falan halledeceğiz. Ben video dışında biraz oynar mıyım, oynamaz mıyım? Oynarım ama ya. E, ama kasmayacağım. Çok fazla kasmayacağım. Çok fazla ihtiyacım yok bu kahramana. Aslında görünüşü güzel. Ulu Toprak Ejderhası, ilk elementi ilkel falan ama e, bilmiyorum, kafama eserse oynarım, kafama esmezse oynamam gençler. Dediğim gibi çok fazla kasıyorsun sen şu anda. Şöyle yapalım ya bir saniye. Heh. Dediğim gibi gençler, umarım videodan keyif almışsınızdır. on gün boyunca daha fazla kahraman almanız için taktik istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok severim. Hoşçakalın. Bye bye.